Hasan, bak anneciğim, burada sana ne aldım? Görüyor musun? O ne?
Göbekli Tepe.
Hasan'ın en sevdiğinden Rafalı Tayfa Göbekli Tepe. Çok güzel faaliyet kitabı. Hadi açalım, içinde ne var bakalım mı anneciğim? Hı? Bakalım. Aa, ne var mı?
Sevim. Sevim.
Hangisi Sevim? Aa, Sevim var.
Kamil. Kamil.
Yok, o Kamil değildi. O Mert.
Mert. Akın.
Akın. Başka?
Halil.
Hayri.
Kamil.
Kamil.
Uyumak.
Yumak. Çok güzel. Bakalım diğer sayfayı açalım. Onun ismi neydi? Hayri'nin kardeşinin adı neydi?
Ablasıydı.
Ablası mıydı? Adı neydi? Ben unuttum onun ismini ya.
Ablasını.
Ablası mı olsun onun adı? Hadi bakalım öyle olsun. Bir sayfamızı çevirelim. Başka ne varmış? Aa!
Çıkaralım.
Yapıştırmalar var Hasan.
Yapıştırmalar yapıştırmaları.
Bakalım çıkartalım, yapıştırmalar nerede? Bulalım mı sayfasından? Hadi de bakalım nerede çıkartma sayfası? Aa, burada yumağı boyayacağız Hasan şimdi. Neydi? Mert miydi?
Ha, yakındı.
Akın mıydı? Akın'ı boyayacağız. Ben de hiç bilmiyorum isimlerini ya. Bak burada neler varmış? Bisiklet, bavul, top, uçurtma.
Anne.
Ay, yapboz da var Hasan. Yapboz da yapacağız. Bugün çok eğleneceğiz seninle anneciğim. Ay, Hayri'yi de boyayacağız.
Değil mi?
Çok güzel. Aa, burada çıkartmalarımız var, stickerlarımız.
Çıkartayım mı?
Dur bakalım diğer çıkartmalar nerede stickerlar? Oo, burada çok güzel bir afiş var Hasan. Bunu istersen odamıza yapıştırabiliriz. İster misin?
İstemiyorum.
Neyse sonra şey yapalım hadi. Bak burada, işte burada çıkartmalarımız.
Hadi, hadi çıkartalım.
Hadi çıkartalım, tamam mı?
Evet, çıkartalım.
Dur ben sana yardımcı olayım önce.
Evet. Nasıl çıkartmam lazım?
Nasıl çıkartalım bakalım. Önce bunları keseceğiz mi acaba Hasan? Kesip de mi çıkartsak? Nasıl olur? Ha?
Kitabımı keserse gözünü de.
Ha, kitabını kesmeyelim. Üzülür müsün? <laughs> Tamam o zaman hadi çıkartmaya başlayalım hadi. Sen çıkart hadi bakalım. Hangisini çıkartmaya başlarsın?
Sevim.
Sevim'den mi başlayalım? Hadi Sevim'den başla.
Sevim.
Çıkart hadi.
Nasıl çıkartmam lazım?
Dur yardım edeyim mi ben sana? Nasıl önce nasıl olacak bakalım.
Evet. Ayağından ne çıkartıyorum?
Ayağından mı çıkartıyorum? Bir dakika ben
Sevim'i de boyayacağım.
Sevim'i de boyayacağız ama önce çıkartmaları çıkartamadım ki.
Niye?
Elimde kamera olduğu için çıkartamıyorum. Bir saniye. Yardım eder misin bana Hasan?
Ama ben yapamıyorum.
Çıkmıyor mu anneciğim?
Evet.
Dur bakalım.
Adam nasıl yapmış ya?
Adamlar nasıl yapmış ya? Yok anneciğim, ben tek elimle çıkartamıyorum o yüzden. Dur bakalım. Ben şimdi çıkartacağım onu o zaman. 5 dakika şöyle hemen. Dur, az kaldı. Çıkacak, çıkacak, çıkacak. Ay, çıktı. Hasan azaldı.
Ama yatıyorsunlar.
Nasıl? Yırtılmaz, yırtılmaz. Gel. Şimdi sen çıkartabilirsin ayaklarından tutup. Yavaşça çek. Yavaş, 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 yavaş. Dur. Heh, şimdi kollarını da çıkartacağız. Dur bakalım. Ben şöyle şuraya koyayım.
Ama ya ters kalmış.
Hı?
Ayağı ters kalmış.
Ayağı ters mi kalmış? Dur. Çıkartıyoruz. Biraz stickerları çıkartmak zor oluyor ama yapıştırırken bu kadar zorlanmayacağız bakalım.
Ay şu saçıldı.
Hı?
Şu saçıldı.
Tabii orayı da çıkartıyoruz ya o yüzden. Dur ya Hasan. Niye zorlandık bu kadar çıkartmakta?
Halledin.
Hı? Ha, Hale'ydi değil mi Hayri'nin ablasının ismi? Hasan.
Hı?
Hale'ydi değil mi? Hah, bak çıkardık. Tut sen şunu. Hoppa, tamam. Zor da olsa çıkartabildik. Şimdi diğer sayfayı açalım. Hangi sayfadaydı?
Taşıdığımız mı? Hangi tarafa kaldı?
Buradaydı.
Sevimler.
Sevim hangisi? Sevim burada bak. Sevim'i güzelce yapıştırıyoruz. Aferin benim oğluma. Çok güzel yapıştırdın. Harikasın Hasan.
Ama şu kabloları şey olmuş.
Olsun anneciğim. Güzel yapıştırdın. Şimdi hangisini yapıştırmak istersin? Hangisini çıkartalım?
Anne, anne.
Efendim?
Şu seviye, şu seviye var.
Hı.
Şurada yumak var.
Sevim var. Evet.
Sağda bunun adı neydi?
Onun adı neydi bakayım?
Akındı.
Evet, Akın var.
Halli.
Evet.
Bunun adı neydi?
Hale.
Hale.
Evet.
Kamil.
Yok, o Mert.
Mert. Hale.
Kamil.
Kamil.
Hayri.
Hale.
Hadi şimdi Hayri'yi boyamak ister misin?
Anne Hale.
Hadi dil mi çıkarmış? Ne yapmış Hayri? <laughs> Hasan, istiyorsan Hayri'yi boyayabiliriz anneciğim.
Boyayacağım.
Hadi bakalım. Hayri'nin saçları hangi renk? Hı? Hayri'nin saçları hangi renk?
Barbie.
Mavi mi Hayri'nin saçları? Sence hangi renk Hayri'nin saçları?
Halil'in işte mavi.
Ha, üstü mavi, evet. Hadi üstünü boyayabilirsin. Aferin.
Böyle mi?
İstediğin gibi rahat ol. Nasıl boyamak istersen öyle boyayabilirsin. Harikasın Hasan. Çok güzel boyuyorsun anneciğim. Aferin benim güzel oğluma. Aferin benim Hasan'ıma. Ayakkabılarını da mı maviye boyuyorsun?
Evet.
Çok güzel mavi ayakkabıları var Hayri'nin. Pantolonunu hangi renge boyamak istersin?
Mavi.
Onu da maviye boyayacak benim oğlum.
Anne, bunu yardım eder misin biraz?
Efendim?
Zorlaşacağım.
Efendim?
Zorlaşıyor. Bunu yardım eder misin? Zorlaşıyor.
Zorlaşmaz anneciğim, ben sana bakışı çekeyim, sen boyamana bak. Yorulduğun zaman bırakırsın. Daha sonra devam ederiz. Tamam mı?
Anne ben yorulduysa sen bunu sen yaparsın.
Sen yorulursan bırakırız. Daha sonra istediğin zaman devam ederiz kaldığımız yerden. Hepsini şimdi bitirmemize gerek yok zaten, tamam mı?
Ama yorulmadım.
Aferin, sen yorulmadın. Daha yeni başladık bebeğim. Saçlarını hangi renge boyamak istersin? Onu da mı maviye boyayacaksın?
Evet.
Hayri'yi mavi yapacağız her tarafını. <laughs>
Anne saçları mavi olacak.
Maviye boyamış Hayri saçlarını. Sarıymıştı, mavi yapmışlar. Hasan mavi yaptı Hayri'yi. Senin en sevdiğin renk ne koçum?
Sarıymıştı mı? Mavi pembe bir de.
Ya maviyle pembeyi çok seviyor benim güzel oğlum.
Bir de mavi pembe.
Evet, çok güzel oldun, harikasın Hasan. Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Anne.
Efendim?
Şimdi piştiğini yapayım.
Yapışkanları mı yapalım?
Evet.
Bakalım burada ne varmış? Burada da bir sticker varmış. Burada da Hayri'nin sticker'ı varmış Hasan.
Anne.
Yumak ve Hayri.
Anne yemek halini yalamış.
Seviyormuş. Köpekler böyle sahiplerini yalayarak sevebiliyorlar, biliyor musun?
Anne.
Efendim?
Niye sahipleri severek elimizi alar ki?
Köpekler sevgilerini öyle belli ediyorlar annem. Konuşamıyorlar ya. Konuşamadıkları için havlıyorlar ve köpek...
Ömer gibi mi?
Ömer gibi mi? Ömer bebek olduğu için konuşamıyor. Ama köpek hayvanlar, köpekler konuşamadıkları için. Tamam mı? Sadece insanlar konuşabilir.
Kafası. Niye?
Ömer biraz daha büyüyünce, sen gibi olunca konuşmaya başlayacak. Şu anda bebek olduğu için konuşamıyor.
Anne düğmesi çok uzun.
Heh, efendim. Nasıl?
Düğmesi çok uzun.
Yok annem, zor değil de biraz tek elimle olduğu için çıkartamıyorum.
Bunu ben çıkartayım.
Dur bir dakika, oradan tutarsak yırtılacak gibi görünüyor. Yardım eder misin? Şöyle ayaklarından yardım eder misin bana?
Şapka kafasından çıkardık. Ayaklarını tırnaklarını yaparsan biraz daha kolay çıkıyor gibi görünüyor Hasan ama ne yapacağız bakalım. Şurayı çıkartırsak işlem tamam Hasan. Dur bir dakika, oradan çekersen yırtılabilir anneciğim.
Ne yırtılabilirmiş?
Çünkü kağıt ince olduğu için. Dur. Az kaldı, az kaldı. Hasan bu sticker işleri aslında önce stickerlarımızı çıkartacağız.
Erkek gibi.
Ondan sonra videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Tamam mı?
Niye?
Çünkü zor çıkartıyorum anneciğim, çıkmıyor. Bazı yerleri yırtılıyor. Dur bakalım.
O zaman yırtmasaydın.
Yırtmıyorum zaten de çıkartmaya çalışıyorum ama çıkarken biraz zorlanıyorum.
Kafasından yırtıldığını
Kafasından şu kulağa gelmedi. O yüzden biraz zor. Ha bak geliyor, tamam.
geliyor bak.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor, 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 geldi.
Geliyor, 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 geldi. Al bakalım.
Şimdi yapıştıralım.
Zor da olsa çıkarmayı başardık en sonunda.
Yapıştıralım.
Dur bakalım, onun sayfasını bulalım. Burası mı? Burası mı? Dur. Burası da değil. Burası da değil. Buradaymış. Hayri'nin yeri neresi? Göster önce. Evet. Aa, dur bakalım. Dur, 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 dur. Beraber.
Yani yırtacaksın.
Dur, dur. Ayaklarını koyalım önce.
İkinci yaptığını koyalım.
Koyalım. Hadi şimdi. Yapıştır bakalım. Yapıştır, yapıştır hadi yapıştır bakalım, yapıştır. Harikasın Hasan, harikasın oğlum. Yapıştırdın mı? Aferin. Bakalım güzel oldu mu? Hayır, şu elini düzelt şöyle. Düzelt elini. Düzelt, düzelt, düzelt. İyice yapıştır. Heh.
Hayır.
Tamam, çok güzel oldu. Bakalım. Hayri ve Yumak yerini buldu.
Şimdi anne şimdi sevin.
Şimdi Sevim var, bir de Akın var.
Anne.
Efendim.
Şimdi Sevin'den başlayalım.
Sevim'den başlayalım da çıkartması da biraz zorluyor bizi Hasan. Nerede Sevim?
Anne o zaman şuradan çıkartalım.
İşte Sevim de buradaymış.
Sevin'i çıkartalım.
Sevim'i de çıkartalım. Biz sonra stickerlarımızı çıkartıp böyle yapalım, tamam mı?
Şimdi
Sen şimdi şey yapalım bak. Şu ineğini de arkadaşlarına göster. Göstermek ister misin ineğini?
yani şimdi
Şimdi mi çıkartalım? Dur çıkartalım o zaman o halde.
Sevin.
Sevim neredesin Sevim?
Sevin ya.
Hı?
Şu.
Dur bakalım Sevim, çıkartacağım.
Yutma.
Yırtmıyorum anneciğim.
Ama
Hı.
kitap şöyle çok Yatılıyoruz.
İşte biraz dikkatli olmamız gerekiyor çıkartırken. Dur bakayım. Az kaldı, az kaldı. Çıkmak üzere Hasan. Yardım eder misin bana?
Ama anne hep ben geldim diyorum.
Dur anneciğim. Heh. Ama senin kitabın, sen yardım edeceksin. Başka kim yardım edebilir? Beraber yapıyoruz bunu.
Anne ama sen çok uzaklaşıyorsun. Şimdi ben yapamıyorum ki.
Haklısın bu konuda da sen haklısın ama ben de tut bak çıktı. Tut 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 tut. Aferin. Hadi şimdi tekrar açıyoruz sayfamızı.
Sayfa bu.
Neredeydi?
Sayfa ay.
Neredeydi Hasan? Burada. Hadi şimdi Sevim'e yapıştırıyoruz Hasan'la.
Nerede?
Aferin oğluma. Bakalım bakalım bakalım.
Şurada.
Çok güzel oldu paşam. İyice düzelt elini. Çok güzel yapıyorsun sen. Sen çok güzel yapıyorsun. Son bir tane Akın mı kaldı Hasan?
Akın kaldı.
Hadi Akın'ı da çıkartalım.
Akın şu.
Hasan bir daha videoya başlamadan önce stickerlarımızı çıkartalım anneciğim. Zorlanmayalım böyle çıkartırken. Tamam, Akın biraz kolay mı çıkıyor acaba?
Evet.
Alıştık sanırım biz bunları çıkartmaya.
Anne çıkacak. Çıkacak.
Ne çıkacak?
Ha, anne akın çıkacak ya.
Evet, biz de herhalde biraz alıştık gibi bunları çıkartmaya. Çabuk çıkartmaya başladık. Hadi iyiyiz.
Çıkacak. Çıkacak.
Çıktı çıktı çıktı.
Çıktı çıktı. Ben sana demiştim.
Al bakalım Akın'ı. Dur yavaş çek, kopmasın ha. Tamam, şimdi tekrar açıyoruz sayfamızı.
Sayfa.
Sevim geldi. İşte. Hadi Akın'ı da yapıştır yanına.
Niye ma?
Hah.
Aya.
Ayağı nerede? Dur. Dur bir dakika. Bunu biraz yere yapıştırdık herhalde. Hoppa.
Ba.
Dur bakalım. Hadi. Aferin oğluma, aferin benim Hasan'ıma, büyümüş de benim oğlum. Stickerlar mı yapıyormuş? Faaliyetler mi yapıyormuş? Seni tebrik ediyorum anneciğim. Harikasın. Hadi şimdi bakalım.
Bunun adı neydi?
Akın.
Akın Hali Sevim.
Sevim. Eğlendin mi anneciğim? Çok güzel, eğlenceli bir vakit geçirdik Hasan'la.
Ama niye Ali yok Ali?
Hayri işte yumakla beraber.
Ana hayır.
Ne?
Ne işi yok?
O mu? Hale mi? Hale diğer sayfalarda. Şimdi bu sayfayı kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlarımıza el sallayalım.
Hayır.
Ondan sonra diğer faaliyetleri tekrar çekeriz. Tamam mı anneciğim?
Hayır.
Hadi.
Birazdan çık.
Tamam çekelim ama biraz sonra. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar.
Hayır.